Arkadaşlar selamlar. TryHackMe serimizle devam ediyoruz. Bu bölümde library makinemizi çözeceğiz. Bu easy bir makine. Bir CTF tarzı. Şöyle aşağı doğru geldiğimde göreceksiniz zaten. Bizden bir user txt, bir de root txt istiyor. Yani öncelikle sisteme giriş yapabilip ardından yetkimizi root'a yükseltmemizi bekliyor bizden. Ben makinemin açılmasını bekliyorum şu anda. IP'miz geldi. Şimdi giriyoruz. Ben VPN bağlantımı önceden yapmıştım zaten. Şimdi nmap ile yine bizim nmap parametrelerimiz ile ilgili IP'ye bir tarama başlatıyoruz. Sonuçlarını bekleyelim. Sonuçlar geldi arkadaşlar. Bakın 22 portunda SSH'ımız çalışıyor. OpenSSH burada versiyon bilgisi de dönmüş bize. Bunu her zaman not edin arkadaşlar. Bir çıkar yol bulamadığınızda bu versiyonlar üzerinden exploit arayın. Bir de bakınca HTTP protokolü çalışıyor 80 portunda. Bunun da versiyon bilgisi dönmüş yine. Detayları inince bakalım library makinemizin blog sayfasıymış. Robot TXT'miz varmış. Bu çok iyi bir haber. O halde biz 80 portumuza bir bakış atalım şöyle. Çünkü SSH'tan şu an yürüyemeyeceğiz. Elimizde ne parola var ne de kullanıcı adı. Evet. Sayfamız bu şekilde. Bakınca burada lorem ipsum'la doldurulmuş text alanları var. Meloidas diye bir kullanıcım var. 3 comment diyor burada. Posted on June 29. İşimize yaramayan bazı bilgiler var burada yine. Yine lorem ipsum'lar. Benim burada tek ilgimi çeken nokta şu kullanıcı isimleri. Bakın root kullanıcısı, bir servis account olan www.data ve anonymous artı Meloidas diye bir kullanıcımız var. Şu an erişebilir gözüken bir tek bu Meloidas benim gözümde. Ona tıklıyorum. Beni yine bu sayfaya atıyor. Fonksiyonlar zaten çalışmıyor. Sayfa kaynağına bakalım. Belki buradan bir şeyler çıkar. Yok, buradan da bir şey çıkmadı. Aklıma ilk gelen robots.txt'de content'e bakalım bir. Rockyou bilgisi verilmiş burada. Benim aklıma iki ihtimal geliyor. Ya burada Rockyou isimli bir endpoint'im var benim ki yokmuş. Ya da bana brute force yapmamı söylüyor Rockyou txt dosyasıyla. Kime yapacağım bu brute force'u? Kullanıcı isimleri belli. Meloidas, root, www data ve anonymous.
Bunlar arasında root zaten root. Direkt olarak bunun şifresini bularak SSH'la giriş yapmamız CTF anlamsız kılardı. Wdata bir servis hesabı, account'u. Bunun da ihtimal göremiyorum. Anonymous'ta da benim aklıma Melioidas'a brute force yapmak en mantıklı yol olarak geliyor. O zaman yapalım Hydra ile. Zaten çıktı Hydra SSH brute force. Bakın, buradaki komutu aldım. Linux'ıma gidip yapıştırıyorum. Şimdi ben buraya, tabii benim Linux where is rockyou.txt, rockyou.txt'nin location'ını alırsak, onu da aldık şu an arkadaşlar. Copy yaptım. /rockyou.txt. Şuradaki iki boşluğu sildim. Buraya kullanıcı adım olan Meliodas değil mi? Meliodas. Yes. Ve bu eli küçük yaptım yine bir word list vermediğim için. Biz burada IP alanını değiştirmeyi unuttuk. Pass.txt yerine rockyou'mu yazacağım. Hadi. Evet, çıktı arama sonucum. Buradan rockyou'nun konumunu aldım. /rockyou.txt dedim. Ve kullanıcı adıma Meliodas yazıyorum arkadaşlar. Şurada gördüğüm Meliodas doğru değil mi? Tamam, Hydra ile bunun brute force'unu başlatabiliriz. Hatta şöyle yapalım. Tire V verelim. Böyle bir hatayla karşılaştık arkadaşlar. Bunu bir araştıralım bakalım neymiş bu hata.
T4'ü eklememizi istiyor arkadaşlar bizden. Okey. Şuraya /T4 dersem ben herhalde o hatayı almam. Sonuçlarımız çıktı. Meliodas kullanıcısının şifresi I love you 1'miş. Bunu öğrenmiş olduk. Okey, şimdi yeni bir terminal açıp hemen deneyelim. SSH Meliodas at IP'miz yes, bağlanmak istiyoruz ve kullanıcım şifresini aldım, kopya yaptım ve paste dedim buraya. Artık içerideyiz arkadaşlar. Whoami Meliodas. Ls deyince iki dosya beni karşıladı. Hemen user txt'yi okumak istiyorum. Kopyaladım ve bunu user txt yerine yapıştırdım. Submit ettim. OK der. Şimdi root olmamız lazım bizim. Şöyle bir taktik vereyim arkadaşlar size. Eğer içeri girdiğinizde sistemde ilk girdiğiniz lokasyonda user txt'nin yanında bir dosya varsa, bu garip uzantılıysa bir de şu an Python'da da çok oluyor bu. Genellikle bu dosya üzerinden bir şeyler buluyoruz. O yüzden ben şöyle bu dosyanın yetkilerine bakmak istiyorum. Benim okuma yetkim var arkadaşlar. Yok pardon, yukarıdaki okuma yetkim var arkadaşlar bu dosyayı. Cat deyip bu bug.py'ı okumak istiyorum. Ne var içinde? Python script'i, bir şeyleri zipliyor arkadaşlar bu. Bir de bunda bu şekilde gördüğünüz gibi sudo yetkisi verilmişse buna, sudo olarak çalıştırılabiliyorsa bunu content'ini değiştirerek ben burada yetkimi yükseltebilirim. Benim yazma yetkim yok buna. O yüzden izin vermeyecek şimdi. Büyük ihtimalle mesela şuraya bir şeyler yazdım. Bakın permission denied diyor. O yüzden no diyerek çıkış yaptım. Clear yaptım. Şimdi tekrar bakacağım. Bug.py'ın içeriğini nasıl değiştirebilirim?
Burada arkadaşlar bakın şu directory'ye aslında sudo yetkisi veriyor. Yani biz bu directory'de sonuncu şu bug.py'yi değiştirebilirsek biz burada root olabiliriz. Bunu yapmak için öncelikle bu bug.py'yi silmeyi deniyorum. Bakın silindi. Aslında şu an yaptığım çok riskliydi. Dosyayı kaybedersem geri dönüşü olmaz. Artık sildik. Nano ile bug.py yeni bir touch ile yeni bir bug.py oluşturdum ve nano ile şimdi bunun içerisine bir komut gömeceğim. Os.command'ti sanırım. Şu şekilde sudo /bin/bash dersem bu sayede burada bakalım. Evet, yeni dosyam oluştu. Umarım çalışır. Sudo bug.py deyince olmaz tabi. Sudo şöyle yapmak lazım arkadaşlar aslında. Ardından şurayı şöyle kopyalayıp şuradaki yıldızı kaldırabiliriz. Bunun anlamı tüm Python versiyonlarında dene demek. Bakın command diye bir şey bulamadı. Bunu birazcık search etmek lazım. Python os.command miydi? Bu tarz bir şeydi. System. Evet, karşımıza çıktı arkadaşlar. os.system olacak. Nano bug.py'e tekrar girdim. Os.system. Şimdi tekrar deniyorum ve root olduk arkadaşlar. Bunu da şuradan anladım. Bakın Meloidas Ubuntu'ydu. Root Ubuntu. Artık root'uz. Root directory'sine gidip burada bir içerikleri okuyarak cat root.txt ile root dosyamı yani root flag'imi okudum. Gelip buraya yapıştırıyorum şimdi. Makinemiz çözüldü arkadaşlar. Bir sonraki bölümde hangi makineyi çözmemizi istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz o makineyi çözmeye çalışırım. İyi günler.
Yeah.